Cloudflare, adını belki hiç duymadınız. Ama şu an bu videoyu izleyebiliyorsanız büyük ihtimalle Cloudflare sayesinde izliyorsunuz. Bu şirket internetin görünmez kalkanı. Dünyadaki her dört web sitesinden biri trafiğini Cloudflare üzerinden geçiriyor. DDoS saldırılarını durduruyor, siteleri hızlandırıyor, hackerları ve botları engelliyor. Netflix, Discord, bankalar, kripto borsaları hepsi bu şirkete güveniyor. on sekiz Kasım iki bin yirmi beş sabahı o kalkanın içinde yıllardır uyuyan bir hata uyandı. Bot yönetim sisteminde otomatik oluşan bir dosya kontrolden çıktı, şişti ve patladı. Sonuç? Twitter çöktü. ChatGPT sustu, Spotify durdu. Milyonlarca insan aynı anda aynı korkuyu yaşadı. İnternet öldü mü? Tek bir şirketin, tek bir kod hatası bütün dijital dünyayı üç saatliğine karanlığa gömdü. Ya bu hata tesadüf değil de kasıtlı olsaydı? Cloudflare'ın elinde internetin anahtarı var. Ve o anahtar bir kez daha ne kadar kırılgan olduğumuzu gösterdi. Beğen tuşuna bas, abone ol, çünkü bir sonraki çöküşte bu videoda açılmayabilir.